Şimdi e, derneğin çalışmaları gerçekten önemli. Yaptığınız işler e, <coughs> güzel çalışmalar. Öncelikle kendi adıma ve seyircilerimiz adına teşekkür etmek lazım bu hizmetlerinizden dolayı. Bir de sizin gençlere yönelik çalışmalarınız var. Yani bu izci e, evet. koluyla, izci bir, birimiyle e, hocamla ilgili, Hasan hocamla da bu konu üzerine. Çünkü bu konuları ne kadar çalışma yaparsanız yapın, gençliğe ulaşmadıktan sonra, gençliğin bunu kendine şiar edinmedikten sonra hiçbir önemi yoktur diye düşünüyorum. Evet. Bu konuyla ilgili hocam siz neler yapıyorsunuz?
Ee, öncelikle bizlere bu imkanı sağladığınız için e, sizin nezdinizde tüm e, Manisa Medya çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
E, derneğimizin esas faaliyet alanlarından bir tanesi de gençlik çalışmaları. E, gençlik çalışmalarında e, ön planda olan çalışmamız da izcilik çalışması. Bu meyanda e, hem izcilik çalışması ile ilgili bilgi e, vermek istiyorum. Bir de bu sene biz Gençlik Spor Bakanlığı'na bu çalışmamızla ilgili yapmak istediklerimize ilgili bir proje sunmuştuk. E, o da kabul edildi. Onunla ilgili de e, kısa bilgi vermek istiyorum. Öncelikle izcilik nedir? Şimdi genelde izciliği Türkiye'de bilmeyen yok. Herkes biliyor bir şekilde. Nereden biliyoruz? Hababam sınıfından biliyoruz. Oradaki işte Hababam sınıfı öğrencilerinin işte ormanda kamp yapması, işte bazı izcilerin kaybolması vesairesi. Hoş bir anıyla orada hatırlarız ama esas izciliğin ne olduğu, adı ve amacı şöyle kısaca özetleyebiliriz. İzcilik, din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin katılabileceği, siyasi olmayan, eğitim amaçlı üniformal bir gençlik hareketidir. Yani kısaca tarifini bu şekilde yapabiliriz. Amacını da izciliğin bir yemini var. İzcilik e, çalışmaları iki farklı kategoride gerçekleştirir. Bir kapalı alan etkinlikleri, salon etkinlikleri, bir de açık alan etkinlikleri. Bunları tamamlayan izcimiz bir yılın sonunda yemin eder. Ve e, bütün çalışmanın özü de o yeminde gizlidir. Şöyle yemin eder izcimiz: Allah'a ve vatanıma karşı vazifelerimi yerine getireceğime, İzcilik türesine uyacağıma, başkalarına her zaman yardımda bulunacağıma, kendimi bedence sağlam, fikirce uyanık ve ahlakça dürüst tutmak için elimden geleni yapacağımı şerefim üzerine ant içerim der.
Bu izcilik yemini zaten değil mi?
Bu izciliğin yeminidir ve izciliğin özü de budur. Neyle başlar izciliğin özü? Ee, yaratana karşı vazifelerle başlar. E, İzcilikte şöyle bir düstur var. Ee, inanmayan izci olamaz gibi bir düstur var. Herkes inanmak zorunda. İzci olan herkes mutlaka bir şeye inanmak zorunda. E, tabii genelde e, çoğumuz Allah inancı olduğu için e, başka inançta olan insanlar da katılabiliyor. Ama Allah inancı olmayan, yani e, Şöyle dersek herhalde yanlış olmaz. Ateist olan gençler izci olamıyorlar. İzciliğin böyle bir felsefesi var. İzcilik teşkilatı böyle bir kural koymuş. Biz de bu meyanda yaratana karşı olan vazifeleri gençlerimize anlatmak.
Zaten şimdi özür dilerim. İnanmayan izci olamaz dediğin zaman zaten ateistin de gelip oraya <laughs> ben üye olayım demesine gerek yok yani.
Evet, e, teşkilatı kuran e, kurallar böyle bir kural koymuşlar. E, biz de bu kural çerçevesinde gençlerimizi eğitiyoruz. Vatana karşı vazifeler. Yani milli, manevi e, değerlerine sahip çıkan gençler yetiştirmek. E, özünde bu var izciliğin. Bu meyanda biz de Gençlik Spor Bakanlığı'na e, iki bin on dört yılı ikinci çağrı döneminde bir proje yazmıştık. Projemizin adı Şehzadeler Diyarı'nın Liderleri. E, Şehzadeler Diyarı'nda biz lider gençler yetiştireceğiz diye bir proje sunduk. Projemiz e, bütçesi altmış beş bin lira. Bu kabul edildi. Sözleşmemizi yaptık e, ve bir Ocak'tan itibaren uygulamaya başladık. Önümüzdeki yıl iki bin altı bir Ocak tarihinde de e, projemizi sonuçlandıracağız. Projemiz on dört yirmi dokuz yaş arası tüm gençlere açık bir proje. Bu arada sizin aracılığınıza Manisalı gençlere çağrıda e, bulunmak istiyorum. Bu projede yer almak isteyen, biraz sonra sekiz başlıkta neler yapacağımızı bir yıl boyunca e, kısaca özetleyeceğim. Bu çalışmalara ben de katılmak istiyorum diyen gençlerimiz varsa bizimle irtibata geçebilirler. on dört yirmi dokuz yaş arası yirmi erkek beş kız öğrencimizle başlayacağız ama biz bu sayıyı inşallah genişletmeyi düşünüyoruz. Faaliyetimiz sekiz ana başlıktan oluşmakta. Bunlarla ilgili de arkadaşlarımıza kısa videolar vermiştik. Eğer imkanınız varsa onları da arada girebilirler. Birincisi izcilik çalışmalarımız.
Bir saniye özür dileyerek arkadaşlar görüntüler hazırsa o görüntüleri arada verelim hocam konuşurken.
Birinci çalışmamız izcilik çalışmaları, e, telsiz kullanma ve haberleşme eğitimi. E, İzcilik çalışmasının özetini kısaca biraz önce yapmıştık. O düsturlar çerçevesinde eğitimlerimiz olacak. Kamplarımız olacak, gezilerimiz, pikniklerimiz, doğa yürüyüşlerimiz vesaire. E, telsiz kullanma becerisi e, kazandırmak için gençlerimize hem teknolojik yenilikler konusunda bilgilendirmek, hem de iletişim becerilerini geliştirmek, hem de yeni dostluk ve arkadaşlıklar kazandırmak e, hedefimiz bu birinci çalışmamızda. İkinci çalışmamız e, sanatsal faaliyetler. Her gencin içinde gizli bir sanatsal e, değer vardır. Ama bu açığa çıkarılmamıştır. E, biz bu meyanda tiyatro ve müzik grubu çalışmamız olacak. Tiyatro çalışmamızdaki amaç böyle bir e, özellikle Çanakkale e, Bu sene Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü. Buna biz çok büyük önem veriyoruz İzcilik Teşkilatı olarak. E, neden önem veriyoruz? Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılında orada savaşa katılmış Anzaklar bu sene on bin kişiyle Çanakkale'ye çıkarma yapacaklar. Gayeleri, amaçları da şu: atalarının yattığı o toprakları Yeni Zelanda toprakları ilan etmek için uluslararası çalışmalar başlatmak. Biz de İzcilik Federasyonu olarak bu sene yüz bin izciyle Çanakkale'ye çıkartma yapmak e, hedefindeyiz.
Yani onlar on bin geliyorsa görsünler.
Onlar on bin geliyorsa biz yüz bin geleceğiz.
<laughs>
Çanakkale topraklarında, o yarımadada onlara adım atacak yer bırakmayacağız. Ellerimizde pankartlarımızla, Türk bayraklarıyla. Ee, bu arada hem izcilerimiz hem gönüllü velilerimizle beraber inşallah orada yirmi üç yirmi altı Nisan tarihlerinde e, hem etkinliklere katılacağız. Buradaki tabii amacımız gençlerimize oradaki o duyguyu, e, bize bu vatanı emanet eden, kanlarıyla, canlarıyla sunan o şehitlerimizi anlama, algılama ve onlara sahip çıkma duygusunu geliştirmek. Sanatsal etkinliklerimizde tiyatro ve müzik grubu dedik. İki türlü müzik grubu kurmak istiyoruz. Bir bağlama ekibi, bir de ney ekibi. Bunların eğitimini vereceğiz bu projedeki kapsamdaki gençlerimize. Zaman zaman kapalı alan etkinliklerimiz olacak. Bu etkinliklerde hem hoş bir seda oluştursunlar, güzel bir sunum yapsınlar, hem de içlerindeki o sanatsal etkinlikleri dışa vursunlar. Özgüvenlerini kazansınlar amaçlıyoruz bu faaliyetimizde. Bir diğer faaliyetimiz tarih ve kültür bilinci oluşturma. Manisa hakikaten bu anlamda çok zengin. Üç etkinliğimiz olacak burada. Manisa içi, Salihli ve Kula ilçelerine tarihi ve kültürel geziler düzenleyeceğiz ekibimizle, gençlerimizle. Kula'daki işte tarihi kule evleri, e, oradaki Türkiye'nin en genç yanardağ bölgesidir orası. E, O yanardağları tanıtmak, oradaki Kula peri bacaları var mesela, görülmeye şaheser e, değer olan yerler. Yine Salihli'de Sart harabeleri, tarihten önemli medeniyetlere merkezlik yapmış yerler. Artemis Tapınağı, Kurşunlu Şelaleleri vesaire. Doğa ve tarih kültür bilincinin oluşması için buralara geziler düzenleyeceğiz. Bir diğer faaliyetimiz, dördüncü faaliyetimiz doğa yürüyüşleri ve piknik. İzci doğayı sever, doğayı korur, doğa bilinci oluşmuş insandır. Yani izcilikte dedik ki iki farklı etkinliğimiz var. Bir kapalı alan etkinliğimiz, salon etkinliklerimiz. İkincisi de açık alan. İzcimizi, izcilerimize biz kamplara gideriz. Kamplarda çadır kurarız. O gittiğimiz bölgeye, bölgenin e, fiziki yapısını kesinlikle zarar vermeyiz. Çevreyi tanıma, çevre bilinci oluşma, ağaç, ağaç sevgisi, doğayı olduğu gibi muhafaza etme gibi birçok beceriler kazandırmak hedefimiz burada.
Doğa yürüyüşleri ve piknikler düzenleyeceğiz. Pikniklerdeki gayemiz de hem bu proje kapsamındaki gençlerimiz, aileleri, arkadaşları, akrabaları, herkesi davet ediyoruz. Ee, bir birlik, beraberlik içinde e, hoş bir e, vakit geçirmek hedefimiz burada. Ee, İbrahim Hocam e, biraz önce bahsetti Çeküt'ün faaliyetlerinden ağaç dikme şölenimiz olacak. E, geçen sene birincisini gerçekleştirdik. Bu sene yine ikincisini gerçekleştireceğiz. E, gençlerimizle, kardeşleriyle, anne ve babalarıyla hep beraber, ailecek e, bir günü kapsayacak şekilde ağaç dikme şölenlerimiz olacak, şenliğimiz olacak. Buna katılacağız. Bir diğer e, faaliyet alanımız gençlerimizle. E, malum çağımızda gençlerin en büyük sorunu iletişimsizlik sorunu. E, aslında gençler iletişim araçları kullanıyor ama çevresiyle, annesiyle, babasıyla, arkadaşıyla, öğretmeniyle gerçekten iletişim kuramıyor. Bu meyanda biz e, üç farklı salon etkinliğimiz olacak. Konferans ve seminerlerimiz şeklinde. Birincisi ergenle iletişim, ikincisi bilinçli aile ve duyarlı genç ve üçüncüsü de yine son dönemlerde genç, e, gençler üzerinde çok yaygınlaşan zararlı alışkanlıklar ve uyuşturucu madde etkileri. E, bununla ilgili bilgilendirme ve zararlı maddelerden korunma yöntemleriyle ilgili uzman arkadaşlarımızla hem aileleri hem de gençlerimizle beraber e, salon etkinlik, etkinliklerimiz olacak. E, bir diğer etkinliğimiz e, İzcilik. Ben aynı zamanda İzcilik Federasyonu il temsilcisiyim. İzcilik Federasyonu her yıl değişik illerde milli bilinç kampları gerçekleştirir. Bunlardan bir tanesi de Çanakkale'dir. İnşallah Manisa'mızdan da Çanakkale'ye e, en az iki yüz üç yüz gencimizle beraber e, federasyonumuza tescilli diğer e, kulübümüzle e, inşallah böyle bir organizasyonumuz var. E, Çanakkale'ye e, gençleri, ailelerini e, davet ediyoruz. E, iki yüz üç yüz kişilik grupla inşallah Çanakkale'ye Milli Bilinç Kampı'na gideceğiz. E, bir de Afyon'da zafer yürüyüşümüz var. Her sene yirmi altı Ağustos akşamı gerçekleştirilir bu. Akşam e, gece on bir on iki gibi yürüyüş başlar. Sabah ezanında yürüyüş Zafertepe'de son bulur. E, Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcında e, Mustafa Kemal Atatürk bu yolu, e, Şuhut'tan Kocatepe'ye geçen o yolu gece vakit bir yanında bir arkadaşıyla tek başına karanlıkta, soğukta, karda, kış dememiş. E, o yolu kat etmiş. Sabaha kadar düşman kuvvetlerinin arasından gizlice e, geçerek, hatta şunu söylerler, e, atlarının altına, e, nalınlarının altına keçe bağlayarak, yani düşman kuvvetlerinin arasından geçerken ses çıkarmasın şeklinde. E, Zafertepe'de son buluyor bu yürüyüş. Gençlerimizin o duyguyu yaşamasını istiyoruz biz. Ecdadımız bu toprakları nasıl kazanmış? Hangi duygular içinde olmuş? Hangi zorlukları çekmiş? O duyguları bir nebze de olsa yaşatabilirsek, milli bilinç e, şuurunu oluşturabilirsek ne mutlu bizlere, ne mutlu gençlerimize diyoruz.
Aynen öyle.
Son etkinliğimiz de şehir oryantilik yarışması yapacağız gençlerimizle.
Oryantilik yarışması genelde açık alanda, arazide yapılır ama biz şehrimizde yapmak istiyoruz. Neden şehrimizde yapmak istiyoruz? Gençlerimiz maalesef bulunduğu, yaşadığı şehirdeki tarihi ve kültürel değerlere sahip olan yapıları bilmiyorlar. Ee, şimdi gençlerimize camilerimizi sorsak kaç tane camiyi bilirler? Manisa'da kaç tane medrese var diye sorsak ya da birkaç tane isim saysak hangisini bilirler? Bilemezler. Kaç tane tarihi hamam var? Kaç tane tarihi çeşme var? Kaç tane türbe var? Bunları bilemezler. Biz bir oyun ve yarışma vesilesiyle e, şehrimizin e, bu planını alıp planda, şehir planında e, bu belirlediğimiz alanları gizleyerek bir harita oluşturuyoruz. O haritayı gençlerimizin eline vererek e, yön bulma, e, takip etme vesaire e, gibi özelliklerini ön plana çıkarmayı hedefliyoruz. Burada esas amacımız şu: bu gençler Manisa'daki tarihi ve kültürel değerlere sahip eserlerimizi bilsinler. Yarışmanın amacı o. Gençler ellerine haritayı alacaklar. O eseri haritayı takip ederek bulacaklar. O eserle ilgili bilgiler toplayacaklar. Bu işi en erken yapan, en hızlı yapan, en doğru yapan gruplarımıza çeşitli ödüller vereceğiz. Bu vesileyle de gençlerimize Manisa'mızı tarihi, kültürel değerlerine sahip yapıtlarını e, anlatmış olacağız. Projemizi kısaca böyle özetleyebiliriz.
Güzel, teşekkür ederiz. Gençler bir anlamda e, çağdaş navigasyon dedikleri olayı uygulamalı olarak yaşamış olacaklar.
Evet. Evet.
E, tabii.